Kaide öyledir kardeşim benim Onur. Bir millet inancını terk ettiği zaman, millet olarak yani, ilk önce bireysel, sonra ailesel, sonra toplumsal. İnsanlar Allah'a yüz çevirdikleri zaman o insanlar muhakkak e, zalim bir yönetici tarafından e, başlarına büyük belalar, sıkıntılar, musibetler ulaşır. Bu kaidedir. Anladın mı kardeşim? Balkanlar Osmanlı zamanında İslamlaştırıldığı zaman şimdi Balkan'ın da şeyi var, ne diyorlar ona? Yerlisi var. Bir de Anadolu'dan gelmiş Müslümanlar serpiştirilmiş. Bir de böyle bir halkı var Müslümanların orada. Yani bir yerlisi İslamlaşmış, bir de Osmanlı'nın getirdiği orijinal İslam insanları var. Öyle bir yer. O zamanlar tabii e, güzel idi yani. İstanbul'da güzel idi. Zaten tabiatı Balkanlar dünyada, ben belgeselleri bildirdiğim için söylüyorum. Dünyada en güzel yaşanacak yerlerden e, önde gider yani. Öyle güzel suyu, coğrafyası, sıkıntı yok. Ama işte dedim ya, <clears throat> her şey İslam. Her şey İslam. Bizim yaşantı her zaman İslam. Her zaman. İşte o insanlar zamanla dinlerinden uzaklaştılar. Alimlere e, sahip çıkmadılar. O zaman ne oldu Allah Celle Celaluhu? İşte Osmanlı e, parçalandığı zaman işte o coğrafya artık değişmeye başladı. E bir de Yugoslavya birleşikti. Tito da vardı. Komünizmi getirdi şerefsiz. Ne oldu? Biçti biçti. Rusya'da da öyle Türkler, Müslüman Türkler ne zulüm gördüler. Müslüman olmayan Türkler de çok katledildi. O Stalin pezevenginin şeyini. Ama işte Allah Celle Celaluhu bu zalimleri niye yaratıyor işte, niye salıyor? Bir de o yanı var yani. Tabii biz burada şimdi zalime merhamet etmeyeceğiz. Böyle bir dünyamız yok. Ama güzel kardeşim, e, Müslüman bir toplum için böyle musibetler, böyle sıkıntıların gelme sebebi dinlerinde dik durmamalarından. Allah'a inançta, peygambere inançta dik durmamalarından. Bir toplum öyledir. Bak çünkü bugün bilen Türkiye Cumhuriyeti diyoruz değil mi? Şimdi biz elhamdülillah Sofiyiz diye geziyoruz ama biz tefe, tefe, tefekkürle anlatırken neyi anlatıyoruz? Bir dikkat ettin mi hiç? Ne kadar Allah'tan, peygamberden uzak olduğumuz değil mi? Elhamdülillah şu anda ezanlarımız e, var. Namazlarımızı kılıyoruz. Sünnet-i seniye yaşayabiliyoruz. Ama şu kavrama bilen, şu son yüzyılda, son on yirmi yılda Özal'ın bir atılımıyla Recep Tayyip Erdoğan'ın e, Çalışmasıyla, çabasıyla ulaştık lan. Gerçekten İslam'a karşı Türkiye Cumhuriyeti'nin anayasaları olsun, fiziksel olarak yani devlet yapısının fiziksel yapısı yani e, İslam'a kesinlikle karşıdır. Yani bugün Tayyip Erdoğan gitse yerine X birisi gelsin, aynı bak aynı düzen değişir. Niye? Refleks olarak, halk olarak İslam'a karşı şey yok ki, muhabbet yok ki. Bireysel çok, toplumsal değil. Yani musibet bizde de var. Nasıl o zamanlar oraları di- dizayn edildi? Osmanlı yıkıldığı zaman Osmanlı'yı Allah seviyordu. Son zamanda eksik kusur tamam bunlar olabilir. Siyasi olaylar içine bir ton ajanlar girdi bilmem ne, oralara girmeyeyim şimdi. Uzun olur. Ama bu böyle oldu. Toplum böyle bozuldu. Oralarda anladın mı kardeşim? Boşnak moşnak dediğimiz. E bunlar işte komünizme girdiği zaman artık komünizm onların zaten bozulan dini inancını iyice ortadan kaldırınca dinsiz bir toplum oldu. <coughs> Sırp'la kardeş oldu. Ee, Hırvat'la kardeş oldu. Kardeş gibi oldu. Halbuki Allah Celle Celaluhu'nun dinine sabit kalsalardı bunlardan kardeş olmayacağını Allah niye uyarıyor? Şimdi o ben Rus, Rusya'yı da inceliyorum. Orada da bir ton e, o Türk Özel Cumhuriyetleri var. Ne katliamlar yaptı Stalin piçi. E neden? İşte İslam'ı kaldırdığın zaman iyi insan olmaya çalışıyorsun. Büyük hata. Hristiyanla dost oluyorsun. Hristiyana güveniyorsun. Yahudi'ye güveniyorsun. İşte ondan sonra başına da böyle felaketler geliyor. Şimdi toplum olarak da ne oldu? Zor günleri geçirdi, özgürlüğe geldi. E şimdi ne lazım? İslamlaşması lazım. İslamlaşmayınca da o da gene olmuyor. E bu sefer İslamlaşması da az. Zayıf. Bakıyorum Selefilere, acayip çalışıyorlar. FETÖ'cülere bakıyorum, Balkanlarda çok güçlüler. Amerika yani çok güçlü orada. Ehl-i sünnet ve cemaat üzerinde İslamlaşma maalesef çok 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 zayıf. E burada nereden görüyoruz bunu? E işte İstanbul'da yaşayan mahalleleri var işte. Arnavutların, Boşnakların. E bir bak bakalım şöyle. İçki tüketimlerine bak, görürsün zaten. Aile ve örf adetlerine bak. İslam'a muhalefeti bir gör. E şimdi anladın mı güzel kardeşim? Biz insanların yaşantısına bakarız. Allah ve Resulullah'a muhalefet ediyorlar mı etmiyorlar mı? İsterse bu benim Karadeniz'im olsun. Orası da bozuk. Ama orada hiç yokken bir Efendi Hazretleri'nin bir çalışması var. Menzil grubunun orada bir sufileşmesi var. Eh, gene var yani, bir şeyler var. Ha, örf adetleri gene bu taraftaki gibi değil. Gene biraz daha muhafazakar. Anladın mı? Bölgeler çok farklı. Doğu örneğin. Ne kadar şimdi terör müsallat da olsa ve Doğu'nun hidayetlisi Müslümanı taş gibi.
Niye seviyorum? Ondan seviyorum. Neden? Yani gerçek manada İslam'ı yaşıyorsa yani o adam e, dindar. Düğünlerde karılı kızdan uzak duruyorsa bilmem ne. Ya şimdi piyasaya bakıyorum birader. Yani İslam ismi var ismi. Gerçekten İslam yok güzel kardeşlerim, yok yok. Ha kendi nefsin içinde öyle ha. Kendinizi ayıklamayın. Zaten Esveli'nin emmare neye aldanıyordu? Çevresine baktı, ölçü, ölçü aldığı için zaten aldanıyor. Zannediyor ben onlardan beriyim. Zannediyor ama. Ama düğününe gidiyor, ama bilmem neyine gidiyor. Ama bilmem nesine. Yani e, İslam öyle bir dindir ki ananı babanı tanıyamazsın yere geldiği zaman, yasaktır. Bak ananı babanı kollaman İslam'da e, emirdir. Akrabalarını gözetmek bir emirdir ha. Ama aynı İslam'da bir de gerçek var. Tam zıttını yapmak zorundasın. Seni Allah'a muhalefet ettirecek hiçbir ana baba kaya alınamaz kardeşim. Alınamaz. Hiçbir ana baba, hiçbir akraba sana Allah ve peygamberden uzaklaştıracak bir çağrısı, bir, bir tezkiyesi varsa direkt koparacaksın bağını kardeşim. İslam öyledir. İslam görüntüde var. Kalbi İslam az. E, tezkiye olmak lazım. E tarikata mı geliyorsun? E tarikata geliyor adam. E tarikat bir şey gibi olmuş, kulüp gibi. Yani bunun gibi olmuş. Tarikat normalde insanı dindar yapar. E bizi nasıl yapıyorsa gerçek herkesi böyle yapabiliyor. Ama olmuyor. Neden? Çünkü zihniyetler değişmiyor. Örf ve adetler, ananeler dinin üstünde. Yani Allah ve Peygamber'in üzerinde, üzerinde. Öyledir. İnsan Rabbinin emrini gevşek yapıyor. Ana babasının emrine geldiği zaman Allah'ın emri dümenine giriyor. Allah'a itaat etmemi söyledi. Böyle yapıyor işte. Aynı Allah'ın yalnız itaat etme dediği yerler nerede? Onlar alan yok. Onlara alan kabul ediyor. Niye? İşine gelmiyor nefsin. Nefsin işine gelmiyor. Mirastan men olurum. Bilmem ne olur. Aç kalırım, açıkta kalırım. E hani Allah sevgisi? Hani te, Allah Celle Celaluhu ve Resulullah itaat? Hani mürşide itaat? Yok ki kardeşim, yok yok. Hep dümen, hep dümen. İşte böyle güzel kardeşim benim. Allah için sevmek lazım, Allah için sevmemek lazım. Biz bir beldede yani, beldeye baktığımız zaman eee, niye sevmiyorsak Allah için sevmiyoruzdur. Neyi seviyorsak içinde istisna diyoruz. Onları da Allah için seviyoruz inşallah.